Etraf kana bulanmışken Bob Hakan'ın ne kadar merhametsiz biri olduğunu bir kez daha görüyor. Herkes ağlarken Hakan bu sefer Ercan'ın ağzını açıyor. Miskine resmen gözyaşlarında boğuluyor. Bob bir kez daha yalvarırım yapma diyor. Ercan sadece ağlıyor. Hakan onun da kafasını patlatıyor. Bob gözleri önünde kardeşinin ölümünü görünce bunlar gerçek olamaz diyor. Hakan tıpkı bir şeytan gibi gülerek hepsi gerçek diyor ve bu sefer Miskine'nin ağzını açıyor. Bob sadece anne beni affet diyor. Miskine dilini yuttuğu için konuşamıyor ve sadece Ercan'ın cansız bedenine bakıyor. Onu da öldürüyor. Sıra Semih'e geliyor ve Hakan kesin küfür edecek diyor ve ağzını hiç açmadan onun da kafasına sıkıyor. Son olarak Aylin'in ağzını açıyor, sevdiğin çocuğa iyice bak ve son sözlerini söyle diyor. Aylin dopdolu ve acı gözlerle Bob'a, Bob da Aylin'e bakıyor. Aylin, keşke hiç karşılaşmasaydık diyor ve Hakan onun da kafasını uçuruyor. Bob karşısındaki bu acı dolu manzaraya sadece ağlayarak bakıyor. Hakan gülerek Bob'a, bu hayatta sevdiğin hiçbir şey kalmadı diyor. Bob karşısındaki bütün cansız bedenlere bakıyor ve gerçekten de sevdiği herkesin öldüğünü görüyor. Aklını kaybediyor. Çığlık atarak, beni de öldür, sık kafama diyor. Hakan, ölüm erişemeyeceğim bir merhamet olacak diyor. Bob ağlayarak ağzına gelen her şeyi söylüyor. Hakan, bu kadar yeter diyor ve elindeki tabancayı Yasin'e atıyor. Bu cinayetlerin hepsini Bob işlemiş gibi gösterin, bütün kanıtları ortaya koyun ve her ok Bob'u göstersin diyor. Bob, hayır diye bağırıyor. Hakan, ben yapmadım diyeceksin ama hiç kimse sana inanmayacak diyor. Yasin son olarak, merak etme C'yi de kendime sakladım diyor ve Hakan'ın talimatıyla arkasından sert bir darbe indiriyor. Bütün parmak izlerinden kurtulup sadece Bob'un parmak izlerine çeviriyorlar her yeri. Ardından birkaç uyuşturucu paketini Bob'un parmak izlerine bulaştırıyorlar ve uyurken ona içiriyorlar. Hakan, en başta içseydin bunların hiçbiri yaşanmayacaktı diyor. Çıkıp polisi arıyorlar. Bir harabede silah sesleri geldiğini bildiriyor ve adresi verip orayı terk ediyorlar. Hızlıca Bob'un evine girip Bob'un parmak izlerine sahip uyuşturucu ve silahları evin rastgele yerlerine saklıyorlar. Hakan, intikam alındı diyor ve gözden kayboluyorlar. Kısa bir süre sonra ekipler olay yerine geliyor ve dehşet dolu manzarayı görünce herkes şok geçiriyor. Cesetler incelenirken Bob'un yaşadığını fark ediyorlar. Onu hastaneye kaldırıyorlar ve olay yerinde soruşturma başlatıyorlar. Bob uyandıktan bir süre sonra polis içeri giriyor. Bu cinayetleri sen mi işledin diye soruyor. Bob ilk başta hiçbir şey hatırlayamıyor, ne diyor. Polis tekrar edip olayları anlatıyor. Bütün parmak izlerinin ona ait olduğunu ve uyuşturucu kullandığını söylüyor. Bob her şeyi hatırlıyor ve ağlayarak bütün bunların bir kumpas olduğunu söylüyor. Polis şimdilik net bir karar veremiyor. Soruşturmanın devamında ekipler Bob'un evinde Bob'un parmak izlerine ait silah ve uyuşturucu bulunca işin rengi değişiyor. Bob bir süre gözaltına alınıyor. Bütün cesetler kısa bir zaman sonra toprağa veriliyor.
Nermin ve Nurullah kahrolurken, Aylin'in annesi ve babası da kızları için perişan oluyor. İlerleyen tarihlerde mahkeme düzenleniyor. Nermin ve Nurullah Bob'un böyle bir şey yapmayacağını biliyor ama ellerinden hiçbir şey gelmiyor. Aylin'in ailesi ise kızlarının ölümünün sorumlusu olarak gördükleri bu kişinin en ağır cezayı almasını istiyor. Hakim bütün delillerin Bob'u gösterdiği gerekçesiyle onu 20 yıl hapse mahkum ediyor. Bob her ne kadar yapmadığını söylese de kimse ona inanmıyor. Kısa bir zaman içinde cezaevine gönderiliyor. Bob psikolojisi tamamen bozuk bir şekilde resmen yeni bir hapis hayatına başlıyor ama bunu kaldıramıyor. İlk ay birkaç defa intihar etmeyi deniyor ama başarısız oluyor. İlerleyen zamanlarda elinden hiçbir şey gelmeyeceğini anlıyor ve kabulleniyor. Geceleri rüyasında sürekli olanları görüp dehşetle uyanıyor. Nurullah ve Nermin onu hiç yalnız bırakmıyor. Ellerinden gelen bütün desteği veriyorlar. Zaman acı da olsa bir şekilde geçiyor ve Bob kaderin acımasızlığıyla 20 yıl boyunca baş başa kalıyor. Bob 38 yaşında ve hapisten çıkacağı o an geliyor. Süresi dolmuş, hak etmediği bir ceza çekmişti. Bu süreçte yüzlerce olay yaşasa da birkaç dost edinmeyi başardığı için onlarla vedalaşıyor ve sonunda çıkıyor. Önce ailesinin mezarını ziyaret ediyor ve geçmişi anımsıyor. Ardından gidebileceği tek yer olan halası Miskine'nin evine gidiyor ve ona sürpriz yapıyor. Yaklaşık 20 yılı zehir olduğu için artık hiçbir hayali ve yaşama hevesi kalmıyor. Sadece yaşayıp bu dünyadaki zamanımı dolduracağım diyor. Amcası Nurullah'ın da yardımıyla kısa sürede bir iş buluyor. Gece uyurken 20 yıldır sürekli gördüğü o kabusu, o geceyi bir daha görüyor. Artık alıştığı için sadece can sıkıntısıyla kalabiliyor. Ertesi gün sabah gözlerini açıyor. Kısa bir hazırlık yapıyor ve yeni başlayacağı işine gitmek için evden çıkıyor. Yolda bir sigara yakıp içiyor. İş yerine varıyor ve bütün gün çalışıyor. Akşam eve dönüyor ve yemeğini yedikten sonra biraz telefonla ilgileniyor. Gece yine yatağa giriyor ve yarın işe gitmek için uyuyor. Bu döngü uzun bir süre boyunca devam ediyor.